İkincisi vel vera'u fil halveti. Halvette veralı olmak. Halvet yalnız başına kalmak. Yani kimse yok, tek başınasın. Tabii halvet e, fıkıhta bir başka manaya da geliyor. Ne oluyor? Bir kadınla bir erkeğin, bir kadınla bir erkeğin yalnız başlarına bir yerde bulunmaları. Efendimiz ne yapmış bunu? Yasaklamış. Ne buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? La yahluvenne raculun bimra'etin. Sakın, sakın bir erkek bir kadınla baş başa halvette kalmasın. İlla ma'zi mahrem. Ha ama bir mahremi varsa ya da mahremi ise o, onunla kalabilir. Mahremi ise o kalabilir. Değil mi? Bugün hakikaten sıkıntılı meseleler bunlar. Yani işte bir asansör fetvasıdır değil mi? Aldı başını gidiyor. Doğru mudur söylenilen, verilen cevap? Doğrudur tabii. Bir kadınla bir erkek niye asansörde tek kalsınlar? Yani bugün tabii kadınlar fıtratlarının dışına çıkartılıyor. Kadınlar Allah'ın yarattığı bir fıtrat vardır. Onun dışarısına çıkartılıyor bugün kadınlar. Özgürlük adı altında yapılıyor bunlar. Allah Celle Celaluhu erkekleri, erkekleri kadınlar üzerine ne yapmıştır? Hakim kılmıştır. Daha kuvvetli. Er-ricalu kavvamûne alen-nisâ. Erkekler kadınlar üzerine hakimdirler. Niye? Erkek kaba yaratılmıştır. Yani fıtrat olarak erkek kabalık vardır erkekte. Niye? E çünkü dışarıda çalışacak, bazen onunla takışması icap edecek, ağır işler yapacak, inşaatta çalışacak, hammallık yapacak. Onun bunun ağız kokusunu çekecek, bazen fırça yiyecek. Yani bunlar iş şeylerinde, ortamında olan şeyler. E bir kadın peki buna müsait mi? Bir kadın fıtrat olarak buna müsait değil. Kadınlar narin. <coughs> O iş ortamı, iş ortamı onların fıtratına uygun değil. Ha, kadınların yapabileceği işler var. Onlar da ne yapılmalı? Kadınlara bir ortam hazırlanmalı. Mesela hastanede kadın hastalıkları diyorsun. Hastaneye bir gidiyorsun, doktor seçeceksin. Erkek, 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 bayan, erkek, erkek. Ya on tane doktor var, kadın hastalıkları doktoru, yedi sekiz tanesi erkek. Bu erkekleri de anlamak zor tabii değil mi? Yani ne bileyim ben yani bir erkek niye kadın hastalıkları doktoru olabilir? Kadınlar olsun, kadın daha iyi anlar kadından. Hazretimiz öyle diyor değil mi? Doktora gideceğiniz zaman diyor, hanımlarınızı hanım doktorlara götürün. Niye? Onlar onların halinden daha iyi anlar.
Yani bir erkek yaşamadığı bir hastalık üzerinden mi daha güzel yardımcı olur hastasına? Yoksa bir kadın aynı halleri yaşadığı durumda mı daha güzel yardımcı olur, değil mi? Kendi de yaşadığı için daha yardımcı olabilir. Zaten bir mahremiyet vardır, haramiyet vardır. Ama bu ortam tabii sağlanmıyor. Acile gittiğin zaman zaten yani Allah Celle Celaluhu acil hasta etmesin bizleri inşallah. Ya da zengin olalım da <laughs> özele gidelim yani. Bu iş çok dertli bir iş. Ne hanım ne erkek hiç fark etmiyor. Mahremiyet adına bir şey yok. Formalite bir perde var arada ama ne erkek en mahrem yerine kadar açılıyor, kadın öyle. Hiç dikkat edilmiyor bunlara. Ya hasta olunca, hasta olunca bunlar helal olmuyor ki. Hasta olunca bunlar mübah olmuyor. Ha zaruret vardır, ayrı bir şey. Ama zaruret yoksa bunlara gerek yok. Orada kadın doktor ne yapar? Kadına bakar. <coughs> Kadınların bölümü ayrı olur, erkeklerin bölümü ayrı olur. Kadın da aynı değil mi? Bakıyorsun burada yatakta erkek yatıyor, burada kadın yatıyor acilde. E nasıl olacak bu iş ya? Değil mi? Yani bunlar aslında ufacık değişimlerle çözülecek meseleler. Ama tabii Müslümanlar da biraz dertlisi değil bu işin. Müslümanlar da dertlisi değil. Allah şuur nasip etsin bizlere.
Doktora ne mahrem değil.
Yani bakın Efendimiz ne buyuruyor? La yahluvenne raculun bimraeti. Bir erkek bir kadınla halvette kalmasın. Bitti bu kadar. Üstüne artık söz söylemez Müslüman. Bunu kabul ederiz. Ha kadınlar çalışmaya, çalışmaya uygun fıtratta değildir. Ha onların dediğim gibi yapacağı işler vardır. Kadın işleri vardır. Onlar onlar yapar. Onlar ortamı ayrı olur. Bu şekilde yapılır. Eğitim sistemi de öyle değil mi? Kadınlar ne bileyim kız ilkokulu olsun, kız ortaokulu, kız lisesi olsun değil mi? Aynı şeyleri orada ona öğret. Öğretmenleri kız olsun. Yani bakıyorsun bazen <coughs> kız İmam Hatip Lisesi, öğretmenlerin çoğu erkek. Kur'an hocası erkek. E şimdi kız Kur'an okuyacak, erkek de bunu dinleyecek. Caiz mi? Değil. Değil mi?